Agalar oyuna bir girdim. Böyle bir şeyle karşılaştım. Ee, bunu bilen var mı? Ee, bunu ben yapmadım. yüzde yüz. Sonra iki yazıp duruyor. Hacker Joy iki dört çarpı iki çarpı dokuz çarpı dört çarpı sıfır diye. Ya onlar normal mi? Onlar, onlar normal mi arkadaşlar? Bence normaldir de. Ya bilmiyorum. Ya bilmiyorum. İnşallah normaldir ya. İnşallah. Şöyle son bir kez bakın. Bir kasma donma yaşanıyor arada sırada böyle. Sonra şu oluyor. Bir dakika. Bu oluyor sonra. Bence güzel.
Ya bir sessiz ol ya.
Yani. Güzel değil mi? Güzel işte. Ondan sonra yedi yüz yetmiş şöyle bir şeyler falan da giriyor arada sırada. Bunlar normal. Bunlar ne bilen var mı yani? Aranızda korkuyorum da. Biraz korkuyorum da. Yani birazcık. Arkadaşlar kasma normal yaşanıyor. Sıkıntı yok. Biz de çıkarız. Zaten kötü bir hileymiş. Değil mi? Kötü dediğinizi duyar gibiyim. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Neyse. Script'i vermeyeceğim. Boşuna dediniz yani. üç dakikanızı yedim. <laughs> Şaka yaptım lan, script veriyorum. Script'i vereceğim.
Daha bırakayım da vereyim. Bu arada bu ekranı tanıyanlar yüzünden. Yani hiç denemedim birinde gözüküyor mu diye. Rastgele koş. Seçilip veriyorum. Bota tıklayın, tamam mı? Biliyorsunuzdur. bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir yazın, tamam mı? Enter'ı. Buradan ya da admin'e basabilirsiniz ama çalışmıyor. Şöyle basayım. Şöyle göstereyim. O Allah'ına kavuşmuş işte. Aşağıya gelin, Blue var. Ona basın. En aşağıda Bricks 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 Google Blue Glue. İşte ekranınızı doldurun işte. Önünüzü görmek istemiyorsunuz mu?
Ya bir sus ya. Hiçbir şey anlamıyorum.
Doldur bana.
Hayır, sessiz ol biraz ya.
Sesim gidiyor bu arada. Pardon. Böyle yapabiliyorsunuz. Uçmaya da açacak. Hatta şeyi de açacak. Ben bundan uçmayı sevmiyorum. Comment bara fly yazın. Hayır, istediğiniz sayıda uçmak istediğiniz yazın. On numara. Mesela lobiye T P atak. Lobiye geldik. Şu an lobideyim. Ekranım full olan. Bildiğiniz böyle am dediğiniz. Chat'i göstereyim. Chat gitti. Bir bedava.
Yani bunlar evde falan çıkıyorlardır. Veya onlar gözükmüyorlar falan işte işte. Tamam mı? Ben bu arada bunu hiç denemedim. Bir bakayım. Aa. Aa. Oh. She. Oh my God bro. Havalı yani. altı yüz altmış altıya daha basmadım bile. Tipimi bir görseniz. Oyunum G G. Bu arada bu kimseye gözükmüyor büyük ihtimalle de güzel ama. Yardım et yazdı lan. Böyle arkadaşlarınıza
Ne diyorsun hocam?
böyle arkadaşlarınıza şey yapabilirsiniz.
Karşına arıyor. Sen hiçbir rahatsız olma.
Arkadaşınıza böyle ekranınızı gösterebilirsiniz.
Bitti sen.
Tamam mı? Oha falan der, nasıl yaptın falan der işte.
Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hava atmak için ya. Ay yanlış yazdım. Fide gel. Unfree yaptım. O. O zaman hoşçakalın, sağlıklı kalın diyorum ben. Şarjım bitti bu arada. Benim gibi olmak istiyorsanız kanalıma abone ol. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız. Bu arada ben sürekli arıyorum mesela. Hey, Delta hilelerini bayağı arıyorum. Kolkid'i bilenler vardır. Kolkit aralarındaki en güçlü hacker mı ne oluyor? Tübers ve Kolkit mi ne öyle bir şey. Çok güçlü oluyor. Çok güçlü hackerlar. Büyük ihtimal bu da çok güçlü bir hacker. O zaman hoşçakalın, sakın diyorum. Ekranı falan oynatamıyorum zor zor. Hoşçakalın, sağlıklı kalın diyorum ve daha çok gebermeden programdan çıkalım bence. Ayrılamıyorum. Ayrılamıyorum. O zaman hoşça kalın, sağlıklı kalın diyorum ve yuh, daha devam etti bu arada. Hoşça kalın, sağlıklı kalın diyorum ve bay bay.